Çözüm Rehberim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Google Chrome üzerinde şifrelerimizi nasıl görebiliriz, nasıl düzenleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Sizler de bu adımları uygulayarak Google Chrome üzerinde şifrelerinizi nasıl yönetebilirsiniz onu göreceksiniz. Farklı bir sorun yaşıyorsanız kanalımıza bakabilirsiniz. Kanalımızda bilgilendirici bir sürü video bulunmakta arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Eğer yararsa like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Google Chrome'da tüm kaydettiğimiz şifreler kayıt altına alınıyor ve onları düzenleyebiliyoruz çok kolay bir şekilde. Bunu yapmak için profilinizi sağ üstte üç tıka tıklamanız gerekiyor. Hemen profilinizin yanında buradan ayarlara geçeceğiz. Ayarlara gittikten sonra burada yapmamız gereken şey otomatik doldurmayı bulmak ve tıklamak. Ondan sonra gördüğünüz gibi şifreler burada gözükecek. Ödeme yöntemlerini de buradan değiştirebilirsiniz. Şu an konumuz şifreler olduğu için şifrelere geçiyorum. Şifrelere tıkladıktan sonra burada sitesi ve kullanıcı adı şifre olarak burada göstermekte arkadaşlar. Şifreyi görmek istiyorsak da şuradaki işarete tıklıyoruz ve parolayı istiyor. Parolayı yazıyoruz. Dedikten sonra artık kendi şifresini de göstermekte parolayı girdikten sonra. Unuttuğunuz şifreleri böyle yapabilirsiniz veya şuradan sağ taraftan kopyalama veya kaldırma işlemini de buradan yapabilirsiniz. Ya da şifreyi değiştirdiyseniz de şifreyi düzenle adımından şifreyi değiştirip tekrar girdiğinizde normal girmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videolar için kanalı takip etmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.